Selam YouTube. Efendim, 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 hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyorum. Eğer ki değilseniz bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diye umuyorum. Marvel Rivals'a devam ediyoruz. Dedim ki ben bu görünmez hanımefendi, görünmez bayını oynayamadım. Bununla bir oynamamız lazım. Invisible Woman kadar güzel bir karakter. Bir Jeff, bir Hela var. Ama Invisible Woman ayrı. Benim için gerçekten çok ayrı bir şey kendisi. Çok güzel. Tabi girebilirsek o da var. Ya bu ikisinde de Jeff var da çok korkuyorum böyle Jeff'leri falan olduğu zaman. Hani şey sanıyorum böyle iki healer'sa ben ne yapacağım? Ben healer dışında oynamayı sevmiyorum biliyorsunuz. Hela ile Scarlet'ı da oynuyorum şimdi. Tamam, kesinlikle yalan yok. Onları da seviyorum ama
You'll need a top-notch team to win this one.
bir healer değiller.
I'm not the type who fades quietly into the background.
Aa, kıyamam. <gasps> Kıyamam. Scarlet alacaktı, ötekisi aldı. Ay. Ay çok iğrenç bir takım olduk. Yani güzel anlamda iğrenç bir takım olduk. Şey aşırı iğrenç bu. Biri Magneto istiyor, biri Bruce Banner istiyor. Ah.
Round one, go!
Even when the multiverse is in danger, family still comes first.
30 seconds before you attack. Get ready.
Aa, Hulk öldü.
The time has come to call on ancient forces to aid us in.
Görünmez ol bacım. Bu ne ya? 3 saldırı. Gerçi ataktayız.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Var. Hala mermilerimi göremiyorum. Yüklen ulan artık.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Point me towards the dunes. I owe them some extra scars.
Khonshu cannot save you this time, Spectre.
Here they come now. That one hurts.
Do this.
What a difference. A little help, please. Feeling fantastic.
I'll be shipshape in no time.
Thanks so much. I've got you covered. I like the cold. Psionic Surge!
Let me return the favor. Out, dark magic.
Alın kız şunu da hadi.
Even better than my mutant power.
My Logan would be proud.
Psionic Surge!
Ay imdat. Ay çıkamadım fuck.
Help get that vehicle to its destination.
Psionic Surge! Look out behind you!
I'll be shipshape in no time.
Feeling fantastic. What am I? Invisible?
Ah, that's better.
Biri konuşuyor.
I like the cold.
Interesting.
Psionic Surge! Help! I'll put this to good use.
Needed a little boost.
Turn around, quick.
Ya ama bana heal. Magneto kesti. Bir de ben hala mermilerimi göremiyorum ya. Bu ne? Yüklensene oyun. Sinirim bozuldu ya.
Thought you wouldn't see me again?
Ha görüyormuşum.
It's the grand finale!
Okay. Fantastic.
You're halfway there. Keep going.
I was worried. A nice deep freeze. Feeling fantastic. Disappear! It was an honor to serve alongside you. Force burst! Psionic burst! A little help, please.
Go perfect.
I am ready to put on a show!
Berserker!
Feel the pull!
If we can do this, we'll save countless realities.
Psionic Surge! You forced my hand.
Bacım heal'a ihtiyacınız yok. Okey.
I need to strengthen my field.
Haunts you!
We should destroy these Onks. Thanks so much.
Your
Feeling fantastic.
Ay ne demek bacım? Ay geri gel.
Almost there. Don't turn back now.
I'll be shipshape in no time.
Force burst! Psionic Surge!
Die. We need
Moon Knight's Ankh, I presume?
The vehicle reached a checkpoint.
Ben orada Scarlet'e can vermek için ilerledim. O kadar ileri gideceğine geri gelse ki iyileştirecektim onu. O kadar ileri gitmesine gerek yoktu Scarlet'ın.
Clear, I'm still needed here. Clear the way! Enemy located. I'm hurt.
There's Stark Fujikawa.
Now, a disappearing
Sorry. No time to stop and buy new holocoms. We gotta keep moving.
This spot requires attention.
Enemy located.
Captain America, calling for medical assistance.
Feeling fantastic. Logs in 3 generations.
Goodbye. For now.
That's the saying anyway. Right, Tony?
You made a great mistake.
O nerede o?
What am I? A nice deep freeze.
Hostile forces incoming.
Ya üf, orospuya vuramadım.
The Ark has been removed.
Zıplayıp E atacaktım.
That's better.
Onu göremeyince dedim ki acaba yukarıya çıkamadı mı? Düştü mü?
Don't let anything stand in your way.
It's clear I'm still needed here.
Orası <laughs> birazcık şey oldu. Geliyorum, geliyorum.
Psionic
Ya öf anne.
No more magic.
Bunu bir halletseniz keşke ha. Zahmet oldu Scarlet ama.
Put you on ice. I'll fight for my family until the end.
Ay zıplayamadım.
So close! This is your big chance! Us against the world!
I'll be shipshape in no time.
Pick up your toy. Little help, please.
Hostile forces incoming.
One less arm, one less problem.
I need a medic.
That's much better.
Tremble before fast!
Clear the way! Feel the pull!
Ambush. There be.
I like the cold.
Clear the way!
Get that vehicle moving again!
Berserker! Rage! About time I started.
Force burst!
Some sort of magic artifact.
Disappear!
You cannot hurt me. To the dark force dimension.
Clear the way!
Turn the conduit for your...
Magnetism can't handle a deep freeze.
One way we get that's much better.
I've spotted them.
The moon totem has been destroyed.
Psionic burst! I've got you covered.
A strange Ah, that's better.
I like the cold.
That's the boost I needed.
Hadi.
You seeing stars?
Let's go.
Psionic burst!
The current score is 3, 2, 0.
Bir de 1.37 saniyemiz kaldı.
Time to switch things up, including which side you're on.
1 dakika 37 saniyemiz de kaldı. Çok güzel. Onları eğer ki 2'de bitirirsek işimize gelir ya da daha az da bitirirsek.
The right heroes could make all the difference.
I'm not the type who fades quietly into the background.
Tamam, güzel güzel güzeliz. Güzeliz, tatlıyız. Ama şu an sanki bir DPS'e değil de tanka ihtiyacımız var.
Yani Wolverine bence değiştirsen iyi olur sen. Wolverine hani becerememişsin ya Wolverine'i 8 kişi öldürmüşsün ya, bence değiş.
Round two.
It feels good to step outside my bubble every now and then.
Goodbye for now.
Su içtikçe su içesim geliyor. Teşekkür ederim.
They'll be coming in 30 seconds. Stay strong.
Shift'im bir şey yapıyor. E'imi de çekiyor. Bizimkileri çekebiliyor muyum?
Clear the way!
Bizimkileri çekemiyorum.
You came here from the year 2099? But you haven't aged a day, Natasha. What's your secret?
Ay, Japon tabelasını niye yok ettim bacım?
And I thought my magic worked miracles.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
Vortex field!
You have to stop them from securing the mission area.
This place sure makes me miss the good old US of A.
What am I? Invisible? That's much better.
Sure thing.
Force burst! Namor let in some party crashers! I suck!
I'll be shipshape in no time. Situation desperate here. Retreat now!
Psionic Surge! Psionic Surge!
Ya bu Wolverine'i birazcık ileri taşısak mı?
Turn around.
Coming through!
That one hurts. Clear the way!
Soldiers.
I am much better now.
Force burst! That's much better.
Careful, Namor's called in friends.
Thanks so much.
And so it begins.
Feel the pull!
I need a medic. That's the boost I needed.
What am I? Invisible?
You cannot hurt me.
No worries. I'm Psionic Burst! Psionic Burst! Vortex Field!
It's the grand finale!
Now, disappearing.
Psionic Burst!
Aa, çok güzel vurdum. <laughs> Ay, çok güzel yaptım orayı.
It was an honor to Force Burst! Psionic Burst!
Disappearing.
And this is why I chose Reed, Namor. Vortex Field!
That's the stuff.
We are undefeatable!
Stronger already.
Feel the I like the cold.
The perfect
Psionic burst!
Oy Chaos'u ne güzel kullandın kız.
Clearly you needed to clear the way. Vortex field!
Together to victory! I'll be ship-shape in no time.
You needed a timeout.
Tamam, herkese can verdim. Herkese iyileştirdim güzeliz. Şöyle ileriye atlayabilirim o zaman.
Under my spell.
Feel the pull! Anyone willing to help? Psionic burst! Get ready to do some damage. I suck. Feeling fantastic.
Ya ama yumruklu herif oldun. Bana niye geliyorsun ki? Ayıp değil mi? Ben 7-5'im.
Feeling stronger already.
Sizin takımdaki daha iyi bak.
Only 60 seconds
Benim
I'll fight for
left.
boş ver.
my family until the end.
Ben kötüyüm. Ben kaka. <laughs> Bana vurma, hiç gerek yok.
That one hurts. You made me angry. Goodbye.
Feel the pull!
Goodbye.
Psionic burst!
Namor's creatures.
Aa, hayır. Orayı verdik mi? Wolverine gir ultinle. Wolverine yanından dolay. Wolverine ya <laughs> aptal.
It's clear I'm still needed here.
Ya o kadar aptal ki.
Stand your ground, soldiers.
Yanından dolaşsa da <laughs> oluyordu kırmak yerine.
You need to stop that vehicle in its tracks.
Yanında.
Psionic surge! Another fearsome foe.
That's the boost I needed.
A little help, please. Psionic surge!
Better stop that vehicle!
Vortex field!
Hayatım bir canla yaşıyorum.
Psionic surge! Needed that more than you know.
I am much better now. Now, a
Disappear! Force burst!
What on earth has Namor done now?
Ya ev kaçamadım. Çok geriye doğru atmışım. Birazcık daha ileri atsam olacak. Oha, bu nasıl yan bakıyor bu?
I'll fight for my family until the end.
Neyse. Anyway.
Be right back.
Ben yapacağımı yaptım. Ben daha hiçbir şey yapamam.
I'm good to go.
Force burst! Clear the way!
Oh.
A little help, please.
You are fortunate, Namor. Protect your key!
Bakar mısın şu küçük aptal şeyi vurmuş.
I don't give up so easily.
Senin o kollarını parçalar yerim ha.
Clogs to clogs in 3 generations. That's the saying anyway. Right, Tony?
Goodbye.
I like the cold. What am I? Invisible?
Better stop that vehicle!
And this is why I chose Reed, Namor.
Only 60 seconds left.
Together,
Go for it.
I am
I've got you covered.
Careful, Namor.
Ah, that's better.
That's the boost I needed.
Enemy located. Feel the pull!
Goodbye.
Down to 30 seconds.
Poor creatures. Namor should be ashamed.
Now,
Clear the way!
Stop them in their tracks.
Needed that more than you know. Let me guess, you're Namor's friends? Enemy located.
The final 10 seconds.
Force burst! Anyone willing to help?
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Ya aptal verdik ya, ucundan verdik ya. Öf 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 öf.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
İkinciyi vermesek bari.
I don't give up so easily.
Nereden çıkıyoruz? Ya bu da niye bizi yanlardan döndürüyor anlamıyorum ki.
Better stop that vehicle!
Feeling stronger already.
Feel the pull!
Only 60 seconds left.
They look like they mean psionic burst! Disappear!
We are undefeatable!
That's much better.
I'll be shipshape in no time.
Psionic burst!
Captain America, calling for medical assistance. What on earth has Namor done now?
Force burst! Psionic burst!
Down to 30 seconds.
Anyone willing to help?
Ah, that's better.
Clear the way! Psionic burst!
Coming through.
Force burst! And this is why I chose Reed, Namor. No worries, I've got your back.
Final 10 seconds!
You stop them in their tracks.
Let's go!
Final score, 3, 2, 2.
Bam! Let's go! Dedim ama ikincide tutarsak gene iyi dedim.
Another epic victory!
Team diff mi? Ay sen de kötüsün hayatım ya. <laughs> Bir şeye baksaydım dur bir ya. 22'ye 5 mi? Tamam, o kadar da kötü olmayabilir. Ya kötü. Healing'i benimle aynı. Damage'im bile ben ondan daha iyi damage'im. Damage block'um da daha iyi. Sen de kötüsün ki. 22 kişi almış olsan bile kimseye hasar vermeden almışsın. Çalmışsın direkt. Ne boş yapıyorsun ya. Ben kime? Wolverine hangisiydi bu Wolverine? Bizde Wolverine ha bu. Buna vermeyeceğim. Hak etmiyor. Hak etmiyor. Buna vermeyeceğim. Bu Wolverine'de aptal gibi bir puanda bitirebiliyorduk oyunu. Boşunu uzattı bu salak. Hepsi bunun suçu. Orada duvara pençe vuracağına solundan geçsen sol... <laughs> Ay, neyse. Bir şey demeyeceğim. Yani solundan geçse de alıyordu ama neyse. Peki. Laf etmeyeceğim.
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
Buradan basınca tam elime gelmiyor.
I'm not the type who fades quietly into the background.
Aa, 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 aa. Magneto. Bakın çok güzel, bakar mısınız? Bacım kapı açıldı, oradan bir girsene.
Even when the multiverse is in danger, family still comes first.
30 seconds before you attack. Get ready.
Your powers of stealth would make you an excellent assassin.
Biz burada dövüşüyoruz, bunlar burada yemek yiyor. Olmaz öyle şey.
I've been told that before, but that kind of violence isn't really my style.
Dağıt. Dağıt yemeklerini.
If you came from my world, You would have little choice.
Force burst!
Burada şey dövemiyor muyduk ya? Bu orası değil.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1.
All you need to do is capture the mission area.
Hadi gidelim.
Got it?
The barriers between dimensions are breaking down.
Aa, 4 DPS olmuşuz.
It's up to us to protect.
Kesinlikle evet. One more healer'a ihtiyacımız var.
Force burst! Here comes trouble! Angry! Clear the way! Systems restoring.
Lucky I'm too. I'm good to go.
Bunu niye buraya attı ki?
What a difference.
Feel the pull!
Looks like the mission area is yours to capture now.
Ya girsenize. Niye kapıdayız?
This time I need healing.
Amacımız alana girmek yani. Niye kapıdayız?
One down.
It's clear I'm still needed here.
They captured the mission area!
Tek anlamadığım bu, amacımız alanı ele geçirmek ya.
Luna Snow could bring a little star power to your group. Vortex field!
Ya bu aptal.
I was getting worried.
I'm ready, bub. Put me in.
Psionic surge! Force burst! I'll put this to good use.
Move.
I've got you covered.
Our next victim. I'm good to go.
Spider bots? I prefer Herbie myself. Psionic burst!
Alana girin ulan artık, alana girin.
The cosmos heals you.
Tamam, gene bir healer daha alınmışız. İki healer olmuşuz. Güzel ama alana girin.
This was always your...
Ben alana giriyorum bakın adamları geri ittirmek için.
I won't disappear so easily.
Hani 49 oldular.
Their team's capture progress has passed the halfway point.
Alana girmemiz lazım.
It's the grand finale!
Feel the pull!
Systems restoring.
Hell unleashed! What am I? Invisible?
We are
Hele öldürdü ki ultisiyle.
I am wounded. Who will help? Psionic
Face my crows.
I won't disappear so easily.
Mujahid Rat. O ne ya?
They've almost got it!
Üçlü öldürdü diye mi çıktı o?
Feel the pull!
Summon the Scarlet Witch.
Be Spider mode! Clear the way!
Oh, sweet moves, right? Battlefield ready again. I'm doing this my way!
Alana girmezsek olmaz ki zaten hani. Yani neyse, ben bir şey demeyeceğim ya. Alana girilmezse oyun kaybedilir. Normal bir şey. Normal bir şey.
It feels good to step outside my bubble every now and then.
30 seconds before you attack. Get ready.
Think you're fast enough to stop a high velocity aim straight between your eyes, old-timer?
Yani ultim var oyunun başında.
Why would I have to be? I've already disabled the internal mechanisms on all of your weapons.
What the?
Now, play nice.
Bana vuramıyorsun salak, şuna vur şuna.
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
2, 1.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Koş bacım.
Doom is a powerful magic adept. I expect we will face each other again. Soon.
There they are. Vortex field! I'm hurt. Thanks so much.
Ya bunu falan buraya niye koyuyorsun?
I like the cold. You know what to do, spiders.
Watch out, these spiders detonate!
A little help, please.
Looks like the mission area is yours to capture now. The mission area is yours!
Choices, bad consequences.
Be proud of what you did here.
Unite.
Vortex field!
Hold me forever.
Peni Parker! Go, girl! Boy!
Peni Parker, go girl.
Control lost!
Clear the way! A nice deep freeze.
Born again!
Force burst!
Armed and dangerous!
I am strengthened for battle.
Spider for the win!
Clear the way!
Our enemies are near.
Pull! <sighs> Such curious little spiders.
We are undefeatable!
Clear the way!
Yok ne yapayım ki, adamın ultisi var. Ultisi değilmiş, yeteneğiymiş o. Bu ama ulti gibi bir yetenek. Bu çok sinir bozucu.
I don't give up so easily.
Neyse ama artık bizim takıma bir şey dememeyi öğrendim ya.
I'm opening a portal.
Yani DPS'lerimizde de iş yok.
How? You're frozen!
Ne diyebiliriz ki?
Feel the pull! Clear the way!
Their team's capture progress has passed the halfway point.
A little help, please.
Alana ben girmeye çalışıyorum yani. <laughs>
Friends.
Hayır, hile olarak amacımın bizimkileri desteklemek olduğunun kesinlikle farkındayım.
I don't give up so easily.
Bunu biliyorum ama yani...
Feeling fantastic.
I'll do my... Feel the pull!
They've almost got it!
I'm doing this my way!
You made Systems restoring. Spider mode!
Clear the way!
Lights out for I'm good to go.
Yukarıya mı bakalım, alta mı bakalım? Hiç yani. İkisi de vuruyor ki. Alan da gitti.
You'll have to keep fighting until we have a winner.
GG. Strange portal açsaydın.
Control seized!
Agamotto'nun ayı değil de hani portal.
Vortex field! Psionic burst!
Control lost! You'll have to keep fighting until we have a winner.
Disappear!
We are undefeatable!
How am I? Invisible?
It's time!
O değil. Yok, benden bu kadar. Ben bu kadar tutabilirim alanı. Gerisi sizde. Onlardan da bu kadarmış. Ah. Ya ben üstüme düşeni bence yeterince yaptığımı inanıyorum.
Well, you can't expect to win them all.
Bir bakabilirim, bakamadım. Yani acilen bir rol seçme mantığı gelmesi gerekiyor. Yani healer olarak mı oyun arayacak, tank olarak mı oyun arayacak? Oraların bir seçilmesi, düzeltilmesi lazım. Çünkü böyle oldu mu olmuyor yani. Tank oynayamayan, DPS oynayan, böyle karman çorman bir takım oluyor. Garip oluyor. Neyse efendim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir diyorum. İlk oyun çok güzeldi de ikinci birazcık sinir bozucuydu ama olsun, ben gene de eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki bölümlerde, videolarda bitiremedim. Bir sonraki bölümlerde, videolarda, yayınlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.